Sivrihisar'a gelmişken hazır gezelim dedik. Şehrin içine girdik. Şehrin içi de güzel, böyle marketler var, yemek yerleri var. Böyle köy gibi değil, bildiğiniz bayağı bir şehir, küçük bir şehir, kasaba olmuş. Böyle açık hava müzesi var. Böyle heykeller var. Nasrettin Hoca. İşte bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü şeyler daha var orada. Oraya bakmadan önce şurayı göstermek istiyorum. Ermeni Kilisesi var. Ha, Eskişehir'e yakın, bayağı yakın bir yerde bir kilise olduğunu hiç düşünmemiştim. Tertemiz hava. Şöyle göstereyim. Şurada saat kulesi var. Heykeller de güzel valla. Değişik değişik heykeller yapmışlar orada. Ha, şurada rahibe var. Değil mi? Kuş sesleri geliyor.
Saat kulesine çıkarız.
Nasıl kilise? Kilise de ne güzel gözüküyor ya.
Evet, bakalım güneş var mı?
Şuradan güneşlik gözüküyor. Parlıyor. Bakalım. Evet, kiliseye geldik. <laughs> Aşk olur. Kapıyı kapatmışlar da oradan bir delik açmışlar. Bakalım. Evet. Kilise hala sağlam duruyor yalnız. Sesim yankılanıyor. Böyle resimler koymuşlar.
Kilise bir şey kalmamış ki.
Pek bir şey kalmamış, evet.
Ne fresk var ne şey var. Baksana hepsi inmiş aşağı. Normal boya badana yapmışlar kesin.
Biraz bu boya yapmışlar. Hiçbir özelliği kalmamış yani kilisenin. Yapısı duruyor ama içeride hiçbir şey yok. Sütunlar duruyor sadece. Maalesef pek bir şey kalmamış.
Yerler açıldı.
Böyle geçit bulduk buradan. Rahibeler geçiyormuş eskiden buradan. Burada böyle korkunç korkunç dualar ediyorlarmış. Böyle bir geçit. Filmlerdeki gibi. Ama aynı yerlere çıkıyor. <laughs> Korkutamadım. Küçük camlardan da var. No, no, no. No, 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 no. No, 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 no. Deyip.
Zaten yapıyor.
Burada eskiden kafa kesiyorlarmış. <laughs> Neyse buradan çıkalım.
Orada ne yazıyor duvara?
Burada bir sürü heykeller var. Duvara dikkat. Çöküyor galiba evler. Heykeller var. Kilisenin hemen yukarısı da azıcık bir yukarıya yol çıkıyor.
Şöyle.
Hiç böyle bu kadar ses gelmiyor aşağıya. Boş zannettim ben. Yörük çadırını arıyorduk. Yörük çadırı burasıymış. Böyle çok güzel ağacı süslemişler. Kuş yuvaları yapmışlar. Böyle bir tepe var. Böyle güzel olmuş ya. Buraya şimdi oturacağız bakalım neler var neler yok. Bakalım.
Bakalım.
Evet, şimdi gözlemelerimiz geldi. Ballı da geliyor şimdi. Ballıyı çok merak ediyorum. Yumurta da varmış içinde. Bunda şey var. Patlıcanlı gözleme. Şöyle göstereyim. Bu da patatesli kaşarlı. Ballı da geliyor şimdi. Bakalım tatları nasıl. Böyle hemen salata ve reçel getirdiler servis. Çok tatlı insanlar bir de. Birazdan içeriği de çekeceğim. Yörük çadırı çok güzelmiş. Gelin vallahi görün buraları. Evet, ballı da geldi. İçinde yumurta varmış. Üstünde bal var. Bir de kaymak böyle koymuşlar. Çok güzel gözüküyor. Hemen yiyeceğim. Yavaş yavaş. Şu karşıdaki ışıklar heykellerin ışıkları. Işıklandırmayı çok iyi yapmışlar. Yeni ay var. Biz şimdi şunun arkasında saat kulesi var. Çan da çalıyor arada. <laughs> Oraya çıkacağız. Anlat.
Evet. Sivrihisar'da Saat Kulesi'ne geldik. Burası. Çok güzel yapmışlar. Böyle devam edelim.
Evet.
<laughs> Camdan da yürümez. Oo, güzel.
Evet, saat kulesine çıktık. Buraları cam yapmışlar. Altı gözüküyor. Buradan da her yeri görebiliyorsun.
Şurası Ermeni Kilisesi.
Evet, aşağıda kilise var.
Şurası ilçe.
Dağın eteklerindeki heykeller.
Heykeller ışıklandırılmış. Çok güzel olmuş.
Arkada da saat kulesi.
Burada da çanlar çalıyor. Dın, dın.
Çıkıp bakacağız, belki biz çalıyoruz bu çanları.
O da olabilir.